Arkadaşlar bu benim kanalımda ilk videom babaannemizdeyiz. Ve kuzenim.
Aa.
Bunu çoğu videomda göreceksiniz. Öbür kuzen de gelsin.
Ekin Ben de
Merhaba ben Ekin.
Arkadaşlar bunun arkadaşlar bunun kanalını da takip edin.
Fatma.
Ekin Akkaya.
Ege.
Ee, Ekin'in A'sı büyük ve Akkaya'nın A'sı büyük arkadaşlar.
Zaten mikrofondan
Söyleyeyim.
Neyse tamam.
deyin çıkıyor.
Evet.
Hiç yazmanıza gerek yok.
Evet. Evet arkadaşlar bir dakika.
Kardeşim de var.
Ee, şimdi biz bu videoda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Tanıtım yapacağız. Şimdi ilk benim adım Zehra Nur. Soyadımı söyleyemiyoruz. Bu kuzenim.
Benim adım Fatma.
Tamam. Ekin gel. O da video çekiyor şu an. Neyse arkadaşlar.
Efendim abi.
Arkadaşlar eğer bu kanal e, tam 10 abone olursa Toca Boca videoları gelecek.
Ya tamam otur sakin sakin otur evlat. Kemal'im düşersen aşağı evladım. Düşer. Kemal düşersen evladım.
Yani çok güzel videolar yaptım. Onları size ve atacağım. Bakalım nasıl şeyler olacak. Bu videom bu kadardı. Ekin sen gelmedin. Neyse arkadaşlar onun adı Ekin. Şimdi arkadaşlar kanalımın kanalımda takip ederseniz çok sevinirim.